Herkese tekrardan merhabalar. Uzun bir aranın ardından ancak kendimde böyle bir video çekme cesareti değil de keyfi bulabildim diyeyim. Çünkü bu korona zımbırtısından dolayı diyeyim. Ne keyfim vardı ki hala yok keyfim, o ayrı mesele. Ama hani bir şeye bir süre sonra alışır ya insan, hani 40 gün derler ya, daha 40 gün doldurmadık ama hani evde oturdukça oturdukça bir şekilde alışıyorsun ister istemez. Neyse uzatmayayım, bu zaten herkesin malum sorunu. Umuyorum tez zamanda en güzel şekilde minimum hasar ve kayıpla bu süreci atlatırız. Evde kal falan demeyeceğim. <laughs> Bu işlere hiç girmiyorum. Çünkü herkes kendi hayatından ve yaşadıklarından sorumlu. Bir şekilde dönüp dolaşıp insanın başına yaptığı kötülükler geri dönüyor zaten. O yüzden herkes kendi vicdanına ve sorumluluk duygusuna bırakıyorum diyeyim. Lafı uzatmadan kitap okuyamıyorum bu aralar. Daha doğrusu Harry Potter okumaya başladım. Çünkü kafam, yani şey okuyordum, Puslu Kıtalar Atlası'nı İhsan Oktay Anar'dan ama hiç sarmadı yani, beynim ona kanalize olamadı ne yazık ki. O yüzden dedim bir Harry Potter okuyayım. Şu an biri bitirmek üzereyim. Çünkü inanılmaz beynimi rahatlatıyor. Ama en son okuduğum Beyaz Diş vardı Jack London'dan. Onu sizle paylaşmak istedim. Jack London'ı hiç okumamıştım daha önce fakat tabii ki de nasıl muhteşem bir yazar olduğunu tabii ki de biliyordum. Şöyle ki Beyaz Diş'e de pek başlamak istemiyordum çünkü ben gerçekten aşırı saçma, gereksiz duygusal bir insanım hayvanlar konusunda. Yani her şeye ağlayabiliyorum, zırlayabiliyorum. İşte onların acı çekmesine hiç tahammül edemiyorum. Yani çok fazla empati duygum aşırı gelişmiş olduğu için hani bu benim saçma bir yönüm yani ama buna engel olamıyorum ne yazık ki. O yüzden bu kitaba cesaret edememiştim. Bu kitaba başlamaya cesaret edememiştim diyeyim. Fakat dürttüler <laughs> beni. Hani iyi ki de başlamışım diyorum tabii ki. Hani bazı şeylerimi, duygularımı böyle o duygusallık durumumu birazcık yenmiş oldum. Yine çok ağladım, yine çok zırladım, çok sinirlendim, çok üzüldüm ama yapacak bir şey yok. Yani okudum bitti artık. <laughs> Size bahsedeyim kitaptan. Okumadıysanız eğer, ki okumayanlar bakar herhalde bu videoya muhtemelen. Beyaz Diş'in bebekliğinden, yani emeklemesinden diyeyim, başlıyor hikayemiz. Emekleme süreciyle, yani doğuşu, işte ana rahminden çıkışıyla hayata başlangıç anında başlıyoruz okumaya kendilerini. Ne kadar saçma, iğrenç bir cümle oldu ama umuyorum anlamışsınızdır demek istediğimi.
Annesi kurt, babası köpek olan, yani yarı kurt olan bir cins. Mixture deniyor işte onlara. Mixture mı deniyor? Evet, öyle diyorduk biz hayvan ırklarında. Yani yarı kurt, yarı köpek. Şöyle insanların eline de düşüyor. Doğada da mücadele veriyor. İnsanların kötülüklerini de çok güzel görüyor. Dövüştürülüyor. Ondan sonra tabii onlar benim o esnalar benim ağlak zırlak olduklarım yerler. İşte babası ölüyor falan doğadayken. Bir vaşak mıydı? Değildi. Neydi o hayvanın adı ya? Sırtlan değil, vaşak değil. Hiç hatırlamıyorum. Çitlenmek <laughs> diyeceğim geliyor. Çakal galiba. Ha, çakal tarafından öldürülüyor. Aynen, av sırasındayken. O yüzden yetim <laughs> kalıyor yani çocuğumuz. Annesinden de kopmak zorunda kalıyor tabii. Çünkü insanlar tarafından alınıyor. Çünkü içinde evcilleşmiş bir tarafı da var beyaz dişin. Size yani ilk zamanlar esasında doğada geçtiği için, vahşi doğada geçtiği için kitap ilk 50 sayfa demeyeyim esasında 30 sayfa falan. Zaten kısa bir roman. Böyle belgesel izliyor gibi okuyorsunuz. Gerçekten ben böyle dedim ki herhalde bir Nat Geo Wild izliyorum. Jack London öyle bir kaleme almış ki, öyle betimlemeler yapmış ki gerçekten böyle belgesel gibi izliyorsunuz. Yani şakasız. Sanki vahşi doğanın içinde yaşayan sizsiniz. Size otundan tutun, işte dalındaki kuştan, işte yani her şey böyle kütük, çalılar, ağaçlar, kuşlar, yani öyle bir şeyin içine sokuyor ki sizi diyarın içine. Gerçekten belgesel izliyormuş gibi hissettim kendimi ilk sayfalarda, vahşi doğa kısmında. Sonrası zaten insanlarla karışma süreci Beyaz Diş'in ve hayat mücadelesini okuyoruz açıkçası canım kurdumuzun. Kurt diyeyim ben ona. <laughs> En iyisi kurt çünkü. Çok duygusal. Yani ben çok duygusal buldum kitabı. Bana çok şey öğretti. Tekrardan ve tekrardan insanların ne kadar acımasız olduğunu ama bir taraflarında gerçekten insanoğlunun eğer acımasız yönünü bastırıp iyilik tarafını çıkartabiliyorsa insanoğlu, işte o zaman tebrik ediyorsunuz. Demek ki kötüler de iyi olabiliyormuş gibisinden. Yani bir hayvan esasında bir insanı evcilleştirebiliyormuş diyebiliriz.
Ben çok etkilendim. Yazarın dili şahane. Yani Martin Eden'ı okumak için çok sabırsızlanıyorum. Çünkü geçeceğim kitap. O Denizin Çağrısı, Denizin Çağrısı değil, Vahşetin Çağrısı'nı da okumak istiyorum ama ikinci bir travma şu an yaşamak istemiyorum. Çünkü ben duygusal bir şey okuyacak kapasitede değilim şu anda. Ben İş Bankası Yayınlarından okudum kitabı. O kadar çok yayın evi çevirdi ki bu kitabı ama tabii ki doğru yayın evinden okumak çok önemli. Çünkü ilkokul öğrencisine çevirttiriyorlar o 5 liralık kitapları. Onları gerçekten okumayın. Çünkü İş Bankası gerçekten çok ucuz satıyor kitapları. Mesela bu 14 liraymış. İnternette bir de %25 indirim oluyor. 10 liraya falan geliyor. Yani 5 lira vereceğinize gerçekten bir 5 lira daha verin ve klasikleri özellikle. Çünkü bunlar başucu kitabı. Hani satmak istenilecek kitaplar değil. O yüzden ben büyük keyifle okudum diyeyim. Yani çevirisi de güzeldi. Başka neyin? Can Yayınları'nın evet çevirisi onda var beyaz. Zaten bütün yayın evlerinin var muhtemelen. İthaki'nin de var keza. Yani duygusal değilseniz, öyle hayvan şeyi takıntınız yoksa benim gibi çok öyle tabii ki de duygusallaşırsınız ama gayet rahat bir şekilde okuyabilirsiniz. Ama ben çok durdum, ağladım, zırladım. Bayağı bir hastalık <laughs> vaziyetinde oldum yani. Ben abartıyorum yani, siz bana bakmayın. Çok güzeldi. Gerçekten 10 üzerinden 10 verilecek bir kitap. Onu diyeceğim. Başka bir şey demeyeceğim bu kitap hakkında. Okuyun, okutturun. İşte klasik o. Kitabı beğendiyseniz diyeceğiniz yorumlar bu şekilde oluyor. Kitap hakkında yorumlarım bu kadar. Umuyorum anlamışsınızdır. <laughs> Ben anlatabilmişimdir daha doğrusu yani. Önemli olan o. Ne kadar ruhsuzum değil mi? Aşırı ruhsuzum yani. İnanın şunu nasıl çektiğimi bile bilmiyorum ama bu kitabın yorumunu yapmak gerçekten çok istedim. Hani sakın böyle dalga geçermiş gibi yaptım falan sanmayın. Yani çok ciddi bir <laughs> kitap. Başyapıt ne olursa olsun. Benim biraz keyiflenmeye ihtiyacım var. Bu da iyi geldi açıkçası video çekmek. Şunu da ekleyeyim. Kanalıma abone olursanız çok memnun olurum. Olun da ben de biraz daha böyle teşvik mi oluyor? Evet, şevkleneyim kitap videosu çekmek konusunda. Alışveriş yapmıyorum ama olan kitaplarımı göstereceğim. Çünkü o kadar çok alışveriş çekmediğim video var ki onları yavaş yavaş çekerim diye umut ediyorum. 7 dakika olmuş, 8 dakika, onun bir dakikası falso, 7 dakika. Hep de benim 7 dakika oluyor genelde videolarım.
Uzun lafın kısası, kendinize çok iyi bakın, dikkat edin. İşte hijyen bu zamanda çok önemli tabii ki. Minimum mesafe. Zaten herkes bangır bangır söylüyor. Tekrardan söylüyorum, umuyorum minimum hasar ve kayıpla bu süreci atlatırız. <sighs> Kendinize çok iyi bakın. Dikkat edin. Herkes çok değerli. İyi insanlar zaten iyiliklerinin karşılığını her şekilde alıyorlar. Umuyorum da kötü insanlar çok var çünkü. Belki hayatta bu süreçte onlar için bir ders olur. Kendilerini dinleme zamanı. Çoğu anlamıyor, ayrı mesele de. İşte anlayan anlar umuyorum. Bazı şeyler ders oluyor hayatta. Leylekleri de gördüm <laughs> geçen gün havada. Artık ben buradan sağ salim çıkarsak bu süreçten ben gezerim herhalde. <laughs> Öyle diyorlar. Öyle dediler. Ben de yeni öğrendim. Öyle leyleği havada görünce hep geziyormuşsun. İnşallah. Neyse. <laughs> Kendinize tekrardan çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Beğenmeyi de unutmayın. Abone olursanız da tabii ki siz bilirsiniz. Çok memnun olurum. Sevgiler.